Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gezegenlerle alakalı en rahatlatıcı videoları izleyeceğiz. Bu ne? Merkür. Başlattık. Oha, oha, oha. Bu içinde bir sıvı çıkıyor oğlum, bu ne? Bu ne oğlum? Oha, slime. Slime resmen bu arada. Şu arkadaki ses ne ya?
Venus.
Ve la asmır mı yapıyoruz Allah'ım ya Rabbim ya. Rahatlatıcı şeyler izliyoruz. Asmır yapıyoruz sanki. Sessizce söylüyor bu. Asmır mı yapıyoruz tövbe ya Rabbim. Herhalde asmır. Lan erkekler asmır yapmaz da hani. Hani. Ne oluyor lan? He, zamanı geriye sarıyor.
Don't forget to subscribe.
Lan ne alaka? Ya bir git ya. Bu ne? Ha, dünyaya geldik şu an. Oha. İçinden lav akıyor bir de. Su akıyor. Bir de bir şey koydular. Kömür mü oğlum o? Ellere bak. Kollara bak oğlum, bu nasıl bir pislenme. İçinde bir sıvı var neredeyse.
Moon.
Moon yani ay. Oha. Oha. Oğlum şuna bak. Resmen bak. Oğlum bu slime. Slime. Oha. Oğlum aynı çekirdeği böyle soğuk olmaması lazımdı. Mars. Çok soğuk bir gezegendir. Ama Neptün daha sonra soğuk. Sonuk ne oğlum? Ha bak yine <laughs> slime oluyor hepsi ya. Elleri de biraz çikolata gibi oldu da. Elleri biraz çikolataya benzedi. Eli çikolata gibi oldu. Jüpiter. Aha. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Plüton da vardır herhalde. Bence yoktur.
Çünkü ben bunun bir videosunu izledim. Orada Plüton çıkmadı. Ama bu arada Jüpiter. Jüpiter ne? Jüpiter dilim dönüyor. Jüpiter çok slime gibi. Satürn halkalarını da mı yapacağım? Oha. Oo. Satürn de bir gaz devi. Oha, Satürn'ün haline bak. Jüpiter'e benzedi. Abi Jüpiter'e benziyor. Ha, Uranüs. Uranüs de biraz şeye benziyor. Yapay zekadan yaptığı çok belli. ChatGPT'den de yapmış olabilir. Ama resmen ya ben ya abi şu altta bu kadar bölüm var, o zaman ayları da yapacağız. Yani ay değil de neydi onun? Ya o reklam çıktı. Abone olalım lütfen. Beni seviyorsanız abone olun. Tabii benim değil, kanalıma.
Bakalım İngilizce.
Arkadaşlar az önce reklam çıktı da. Uranüs. Ya, ama ben vazgeçtim. Plüton gezegen sayılmıyor ama belki gelmez. Belki de gelir. Gelebilir bu arada Plüton.
Neptune.
Bunlardan sonra herhalde başıboş gezegenlere geçeceğiz. Başıboş gezegen değil de Make Make gibi gezegenlere geçeceğiz herhalde. Make Make diye bir gezegen var. Ben sandım herhalde onun
Pluto.
Aa, Plüton gelmiş. Lan bu ne? Hiç rahatlatıcı değil bu. Neptün daha rahatlatıcıydı. Kum gibi bir madde var, bu ne? Ya. Birkaç saat önce. Abi ya.
Make make.
Ama ekmek geldi lan.
Ya bu squishy mi ya? Parçalanmadı. Çok yumuşak. Ama rahatlatıcı. Bir nebze de. İçinden bir sıvı çıktı. Ay evet, bu da vardı ama. Oha, içi buz dolu. Ben bunu hiç düşünemedim. Oğlum Haumea biliyor. Haumea mıdır nedir? Dilim dönüyor. Ya bir geri sarma ya. Bir devam edelim ya.
Cérès.
Ama orada Ceres'i biliyorum. Evet. Biliyorum. Ceres'i biliyorum, şaka değil. Tabii Ceres de gelirdi. Ben ona eskiden Ceres diyordum. Ayo. Ha bak şimdi şeylere geçtik ha. Şimdi aylara geçtik. Ama bu çok rahatlatıcı. En rahatlatıcı bu sayabilir miyiz? Ben sayarım. Çok güzel. Squish gibi.
Titan.
Titan. Satürn'ün uydusu. Ya ama ya ketçap gibi oldu ya. Ama oha, bir nebze de eli temizlendi. Lan! İçinden yumurta çıktı lan. Ne alaka?
Triton.
Triton. Herhalde bu Plüton'un uydusuydu. Plüton. Triton. Bu Plüton'un uydusuydu herhalde. Bu Leta. Abi video 8 dakika oldu. Hala bitmedi. Ne diyor lan? Aa bak squishy.
Neyce konuşuyor oğlum, bu ne? Tövbe yarabbim.
Phobos.
Phobos. Ya bu şeyin uydusu muydu? Mars. Phobos. Oha, squishy çok güzel. Keşke benim de olsa. Hı.
Iapetus.
Iapetus ne lan? E oğlum siyah sıvı akıyor ama elleri, bunun elleri gri oldu. En rahatlatıcı bu bence. Ben bunu birinciye koydum. Dünyayı da ikinciye mi koysam? Dünyada iyiydi aslında ama. Bu bir.
Mimas.
Bu hiç rahatlatıcı değil. 0 puan. Bunu koyamam. En güzel rahatlatıcılara. Bu ne lan? İnsan gezegen. Hı. Bu gezegenden mi yaptı oğlum, o ne?
Hyperion.
Bu ne oğlum? Bu neyin uydusu? Uydu değil mi yoksa? Oha. Bunu ben ikinciye koyarım. İkinciye koyarım. Hatta ikinciyi koymayacağım. Üçüncüye koyacağım. İkinci daha güzel gelebilir. Karon. Bu da Plüton'un şeyde. Ya kan gibi sıvı aktı bundan. Karon. Ya abi ya. Ben bunu direkt 10.'ya koyuyorum. Şimdi ağzıma kötü bir tat geldi ha. Çok kötü bu. Buna koydum.
Ya çamur mu bu ya? Bir şeye benzettim de. Ayıp bir şey. Bu yüzden söylemiyorum. Zaten ayıp bir şey abi. Ben bunu 9'a koyuyorum. Ya yine reklam çıktı. Ha tamam. Ya bir zamanı geri sarma ya.
Miranda.
Miranda, ben bunu biliyorum zaten. Taş gibi bu arada. Nasıl kırıyorsun sen onu? O bak bak bak. 2'ye koyarım. 2'ye koyarım. 2'ye koydum vallahi. 2'ye koydum vallahi ben. Pan. Bu ne oğlum? Satürn'e benziyor. İçinden bu. İçinden böyle bir şey çıktı. Ya şu arkadaki ses. Hayır, ben bunu 5'e koydum, 5. Gezegenin görüşünü istedim ha. Asteroid mi yoksa o? Aa bak, bunu bilmiyorum. Asteroid gel bence. Şekli bozuk gezegen olur mu? Ama bu arada pullu oğlum bu, aşırı iyi. Bence bu 4 4 4 4 4.
Ganymede.
Ganymede. Oha. Su sandım bu arada, kameraya sıçradı. Allah seni ne yapmasın. Allah seni ne yapmasın. Ganymede. Kamera ne hale geldi? Hayır, ben bunu 8'e koydum.
Umbriel.
Oha. Lan. Ya süt çıktı direkt abi, süt. Ya süt çıktı abi, bu ne? Kapkara bir de. Black. Resmen black. Acaba black hole gelir mi yani, kara delik? Kara delik hiç gelmedi. En büyük kara delik ben ton 618 diye biliyorum. En sevdiğim kara... Lan. Şey çıktı. Yok, comet, bu ne oğlum? Tövbe yarabbim, ben buna Ben bunu nereye koyuyorum biliyor musunuz? Bu arada sıfırıncı da var. Ben koydum. Şimdi ben bunu 7'ye. 7. Taş gibi abi ya. Taş gibi gelmesin artık. Bu asteroid mi ne? Oo bak bak bak. Bak biraz geri saracağım. Sürpriz olsun. Haydi bismillah. Oo! Sıfırıncıya koyuyorum. Aşırı iyi. Bal gibi bir sıvaktı. Ya da lav. Lav mı acaba? Acaba Steption 218 gelir mi? He? Step Has. Steption 218 gelir mi acaba?
Black hole.
Aa, kara delik geldi. Lan resmen kara delik geldi. Hayır, ben güneşi o zaman üçüncüye koyuyorum.
Black hole.
Üçüncü, dördüncü. Hayır, ikinci koydum. Güneşi ikinciye koydum. Sıfırıncıya bakalım kara delik gibi ne gelecek?
Black hole.
Kara delik. Oha, direkt sıfırıncıya koyuyorum. Şaka değil. Direkt sıfırıncıya koyuyorum.
Nebula.
Oha, ne? Nebula'yı ben en güzeline koydum. 0 0 0 0 0 0'a koydum. Adam Nebula adam oldu ya.
Thanks for exploring.
Aynen, thanks Max. Hak etmiyorum.
Here you go, Grandma. How's this?
Bu ne oğlum?
Honey, this cures me. So I did a good job.
Geç geç. Reklamları geç. Oha, universe. Evren. Bir sıvı döktü. Bir tane.
Ben bunu sıfırıncıya koyuyorum. Ben evreni sıfırıncıya koyuyorum. Ne buluyu da birinciyi koyarım vallahi. Yo. Ya bu ne abi, hiç rahatlatıcı değil. İçinden hiçbir şey çıkmadı sonuçta. Anca taş gibi bir şey var. O birinciyi koydum. Bekle. Bakma. Ben bunu ikinciyi koydum. Süpernova. Ben bunu birinciye koyarım. Eline ne oldu lan? Oha. Çok parlak bir sıvı var. Gözüme aldı. Beyaz. Çok bembeyaz. Bembeyaz abi. Ya güneş zaten bunu üçe koyabiliyorum. Üçe koydum. Bundan önce Süpernova mı oldu? Süpernova'yı birinci koyuyorum. Şu neydi? Kozmik Nebula'yı da ikinciye koyuyorum. Güneş'i dördüncüye koyuyorum. 4 zaten bakmıştık. Oha. 20 dakika oldu oğlum. Bu arada video 30 dakikada, 23 dakikada falan bitebilir. Tabii bakayım. Sen ne yazıyorsun lan? Bana gelenin avcı olur. Delici misin? Sen ne veriyorsun oğlum? Gördün mü? Diyorlar. Sen ne gülüyorsun oğlum? Çok güzel koktu. Ben puanlamadım. Anlamadım. Merkür. Ya zaten bakmıştık arkadaşlar. Hadi bay bay, görüşürüz. Görüşürüz.